Merhabalar, Derde Deva Podcast'te hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Her bölümün başında uzun bir aradan sonra birlikteyiz demenin verdiği o ağırlıkla şu anda karşınızdayım. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Vardır bir hayır demek istiyorum. Yani kurduğumuz her cümlenin, sarf ettiğimiz her kelimenin de vardır bir nasibi diye inanmak, düşünmek istiyorum. Muhakkak öyledir. 3 adet başarısız kayıt girişiminin ardından bugünkü kaydın başarıya ulaşıp ulaşmayacağı konusunda endişeliyim. Umarım bunu dinliyorsunuzdur. Umarım bu bölüm yayınlanmıştır. Artık bende travma oldu. Ama düşünüyorum, söyleyen için de dinleyecek olan için de nasip gerçekten kurulan her cümle. O anlamda nasibimiz de yokmuş diğerleri. Bugün lise yaşlarında bir grup öğrenciyle sohbet ediyorduk. Bu arada bu hayatta en sevdiğim şeylerden biri gerçekten liseli öğrencilerle, liseli kızlarla sohbet etmek. Yani ortaokullu da onun yerini tutmuyor, üniversiteli de yerini tutmuyor. Gerçekten liseli olmanın tadı başka ya da bilmiyorum. Benim tanıdığım liseli kızların yeri çok başka. Sohbet ederken ben de yaşım itibariyle onlara kendimce nasihatlerde bulunuyorum, tavsiyeler veriyorum ve konu iz bırakmaya geldi. Hayatta iz bırakmak, insanlar üzerinde iz bırakmak üzerine konuşurken, hasbihal ederken nasıl iz bırakacağız diye sordular. Konuşma şu şekilde ilerledi. Var olduğunuz her yerde, adım attığınız her yerde, girdiğiniz her ortamda, halinizle, tavrınızla, konuşmanızla, duruşunuzla, yürüyüşünüzle, kullandığınız kelimeyle, kullanmadığınız kelimeyle, yediğinizle, içtiğinizle iz bırakabilirsiniz. İnsanlardan farkınızı ortaya koyabilirsiniz diye konuştuk. Ve hatta öyle olur ki yani siz o davranışları o kadar içselleştirir, benimser, o güzel ahlakı yaşarsanız artık bu sizin yaydığınız enerjiye bile tesir eder. Yani siz bir ortama girdiğinizde konuşmanıza bile gerek kalmaz. Adım attığınız yerde sizin aura denen bir şey var ya, o auranız bile o güzelliktedir artık. Sonra öğrencilerden biri hiç beklemediğim bir soru sordu. Siz ne konuda farklı olduğunuzu hissediyorsunuz, düşünüyorsunuz diye sordu. Ve ben o an kala kaldım. Nedense bu soruyu beklemiyordum. Yani sorulması çok normal, muhtemel belki. Cevabım olmadığından da değil. Ama o an bir süre düşündüm. Onlar da benim düşünmemi beklediler. Son zamanlarda bulunduğum ruh hali, duygu durumu, düşsel durumum hepsi o an bana hücum etti ve ben bugün nasıl bir insanım, bugünkü Hilal nasıl bir Hilal diye düşündüm ve hissederek yaşadığımı düşünüyorum dedim. Hissettiğim için de ortaya koyduğum ne varsa bunlara yansıyor. Sonra bir tanesi tekrar sordu. Siz bize hep niçin yaşadığınızın farkında olun, niçin yaşadığınızı hep düşünün diyorsunuz. Siz niçin yaşıyorsunuz dedi. Ben yine kala kaldım. Bugün benim kalma günümdü gerçekten. Tabii ki kul olmak için yaşıyorum, Allah rızası için yaşıyorum, faydalı olabilmek için yaşıyorum. Bunun altı birçok maddeyle dolabilir. Bu sorunun cevabı birçok sebep olabilir. Öyle de zaten. Ama İnsan bazen tek bir sebebe tutunur ya, niçin yaşadığıyla alakalı. Bazen tek bir şey için yaşar. O an, o ortamda, o kızların içinde bana o gözlerle bakarlarken ben o anda ne için yaşadığımı fark ettim. Evet, Allah rızası için yaşıyorum ama Allah rızası için yaşamanın da bir gayesi, bir amacı olmalıydı. O an onlar bana bakarken hissettiğim şey şu oldu. Ben öbür dünyada, ahirete gittiğimizde bir kişi Allah'ım Hilal diye bir kulun vardı. O bana şöyle şöyle cümleler söyledi. Bana şöyle şöyle yaklaşımda bulundu. Bana şu şekilde güzel kelam etti. Bana böyle tebessüm etti. Benim kalbimi ısındırdı. Sen ondan razı ol desin diye yaşıyorum dedim ve o an bunu kalbimde, gözlerimde, kendi sesimde, kulaklarımda hissettim. Bu duyguyu ve bu isteği. O zamana kadar dile getirdiğim, aa evet ben bunun için yaşıyorum dediğim bir şey değildi ama o an neden orada olduğumu ve neden o an yaşadığımı bu şekilde tasvir edebildim. Cevabı da buydu zaten. İnsan Allah kendisinden razı olsun ama insanların vesilesiyle razı olsun diye de yaşıyor gerçekten. Bugünün duası bu olmuş oldu benim için. Ahirette yalnızca bir kişinin Allah Teala'ya sen ondan razı ol demesi için yaşıyorum bugün. İnşallah bu isteğimize, arzumuza, amacımıza ulaşan kullardan oluruz. Bu anlamda liselilerle sohbeti tavsiye ediyorum. Kesinlikle etrafınızdaki hiçbir liseliyi ihmal etmeyin. Hepsiyle sohbet edin, hepsiyle konuşun, ilgilenin, dertlerini sorun, yaşadığı hayatı sorun, kendi yaşadığınız hayatı anlatın ve onlarla bağ kurun. Ortaokullularla konuşurken evet bir şeyler öğrettiğimi hissediyorum ama liselilerle birlikteyken en çok kendim öğreniyorum. Bu yüzden çok kıymetli. Bu podcast'te belki de en çok vurguladığım konulardan bir tanesi nasıl bir insan olmak istediğine karar vermekle alakalı. Yani kim olmak istiyorsun? Nasıl bir insan olmak istiyorsun? Kim olarak yaşamak, kim olarak ölmek istiyorsun? Bunu idrak etmek ve buna göre adım atmaktan bahsediyorum aslında. Kim olmak istediğine karar verirken de hangi yoldan, hangi ışıkla, önüne kimleri koyarak bunu aradığını tespit etmek gerekiyor. Bu tespiti yaparken de elbette insanın ilk aklına gelen hepimizin hayatlarına, tarihe, bütün bu evrene, dünyaya iz bırakmış olan Peygamber Efendimiz ve Peygamber Efendimizin beraberinde yaşadığı ashabı. Onları düşündüğümde temsil noktasında daha güzel bir örnek bulabileceğimizi düşünmüyorum. Bu anlamda olmak istediğimiz insanı ararken de onları önümüze koyarak onların ışığında hareket etmek hepimiz için faydalı olacaktır. O dönemde en etkilendiğim şeylerden bir tanesi iman etmeyen insanların İslam'la tanışması, İslam'ı kabul etme serüvenleri. Olur ya böyle belgeseller, İslam'la tanışan, sonradan Müslüman olan insanların hikayeleri, onlar da beni etkiler ama Peygamber Efendimiz hayattayken onun insanlar üzerindeki tesiri ve etkisi bambaşka. Neyden bahsediyorum? Tebliğ sürecinde, yani Peygamber Efendimiz, onun yanındaki sahabeler insanlara tebliğde bulunurken elbette sözel olarak da davette bulunuyorlardı. Doğruyu, güzeli, Allah'ın sözünü anlatıyorlardı. Lakin fark ettiğim şey şu oldu. İnanmayanların en çok dikkatini çeken şey sanıyorum ki hal ve hareketleriydi. Müslümanların hal ve hareketleri. Birçok örnek var.
Peygamber Efendimizin kurduğu bir cümleden etkileniyor. Müslüman oluyor mesela. Onun alışverişteki tutumundan etkileniyor. Borç alıp verirkenki tutumundan etkileniyor. Sahabeden insanların birbirleriyle sohbetlerinden, muhabbetlerinden etkileniyor. Birinin Kur'an okuyuşundan, sesinden etkileniyor. Böyle birçok örnek var. Yani küçük büyük birçok temsil örneği var. Ve bu temsiller sayesinde insanlar nedir bu? Bu güzellik, bu güzelliğin kaynağı nedir diye merak ederek İslam'a ısınıyorlar ve onu araştırıp sonradan belki de o güzel Müslümanlardan bir tanesi oluyorlar. Beni etkileyen nokta şu: anlatmak, insanlara doğru yolu göstermek sadece kelimelerimizle, cümlelerimizle olan bir şey değil. Bugün kızlarla konuşurken de bundan çokça bahsettik. Birinde, birilerinde, bir yerde iz bırakabilmek sadece konuştuklarınızla, anlattıklarınızla sınırlı kalmıyor. Gülüşünüz de, tavrınız da insanlarda iz bırakabiliyor. Bu yüzden güzel ahlakı her zerremizde, her cümlemizde, her nefes alışverişimizde hissetmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ancak biz hissedersek zaten karşı tarafa da hissettirebiliriz. Hazreti Ebu Bekir'in Şahsiyeti ve Dehası adlı bir kitap okuyorum son zamanlarda. Böyle öncü şahsiyetlerin hayatlarını okurken bizim bildiğimiz sınırlı bilginin dışında çok derin bir derya olduklarını fark ediyorum. Yani aile hayatlarında, sosyal hayatlarında, mesela Hazreti Ebu Bekir için İslam'dan önceki hayatında, sonrasında Efendimiz'den önce, Efendimiz'le birlikteyken, ondan sonraki hayatında aşama aşama çok fazla derinliklerin olduğunu fark ediyorum. Ve bu derinlikler o şahsiyetlerin neden bugün hala konuşulan, anılan, örnek gösterilen şahsiyetler olduğunu bize bir kez daha kanıtlıyor. Hazreti Ebu Bekir'in bazı özelliklerini biliyoruz. Kendisi dört büyük halifenin ilki, Sıddık ismiyle anılan ve Peygamber Efendimiz'e bağlılığıyla bildiğimiz gerçekten dillere destan bir şahsiyet. Peki bu şekilde dillere destan olabilmek için ne yapmak gerekiyor? Hazreti Ebu Bekir olarak doğmak mı gerekiyor yoksa onun gibi yaşamak mı gerekiyor? Tabii ki de Hazreti Ebu Bekir ve onun gibi büyük isimlerin karşımıza çıkan en önemli, en büyük özelliği davaları için yaptıkları fedakarlıklar. Ve bunu sadece anlatarak, konuşarak değil, gerçekten yaşayarak ortaya koymaları. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin en zor zamanlarında bile yanında olan kimseydi. En zor derken gerçekten en zor zamanları. Hicret yolculuğu mesela. O yolculukta mağarada Efendimiz'i korumak için gösterdiği özen, sevgisinin en güzel örneklerinden biriydi diye düşünüyorum. Sevdiği için her şeyi göze almış bir dosttan bahsediyoruz. Yani sadece sözleriyle değil, fiilleriyle de sevgisini gösteren bir dost. Sadece ya Resulallah ben seni çok seviyorum demek değil yani. Sadece sözleriyle bunu ifade etmek değil, hareketleriyle, davranışlarıyla, yaptığı fedakarlığıyla bunu gösterebilmek. Cömertlik ve fedakarlıkta da Hazreti Ebu Bekir gerçekten herkesten bir adım önde. Çünkü tüm malını, mülkünü davası uğruna harcamış. Gerektiğinde Kendi ihtiyaçlarını hep geri plana atmış bir insan. Mesela liderlik yönü. Halife olduğunda aslında Peygamber Efendimiz'den sonra bir devletin başına geçip Efendimiz gibi bir insandan sonra yönetime geçmek ne kadar zordur, ne kadar ağırdır tahmin edemiyorum ki kendisi için de şahsi olarak da zor bir durumken tevazusu ve adaletiyle örnek olmuş bir insan. Halkına karşı her zaman merhametli ve şefkatli davranmış. Herkesi kapsayıcı ve herkesin fikrini dinleyen bir lider olarak hareket etmiş. Bütün bu merhametinin yanında aynı zamanda cesareti ve kararlılığı da ön plana çıkıyor. Hazreti Ebubekir'i neden anlatıyorum, neden zikrediyorum? Bence konuştuğunu yaşamak anlamında veya konuşmadan yaşamak anlamında örnek alacağımız en büyük isimlerden bir tanesi. Ben son zamanlarda kendisini okuduğum için belki de çok daha yakın hissediyorum. Ama her şeyin yanında Hazreti Ebubekir okurken bölümün başında kendim hakkında bahsettiğim hissederek yaşamak mevzusunu gördüm aslında. Herhalde bu noktada kendimi çok daha yakın hissettim. Biraz bilmiyorum, bağdaştırdım galiba. Hazreti Ebubekir hissederek yaşayan bir insandı diye düşünüyorum. Bu şekilde yorumluyorum. Her şeyden önce sevgisi geliyordu. Hem Efendimiz'e hem de davasına, Allah'a olan sevgisi bütün davranışlarına, bütün hareketlerine, aldığı bütün kararlarına etki ediyordu. Duygusal bir insan. Çok güzel anlamda duygusal bir insan olduğunu düşünüyorum. Öyle hayal ediyorum. Mesela bütün halifelere baktığımızda hepsinin karakteri, hepsinin kişisel özellikleri birbirinden farklı farklı. Ama Hazreti Ebubekir böyle biraz daha naif, yumuşak ve duygusal bir insan gibi düşünüyorum. Allah'a sevgisi de çok büyük ve davasına da çok derinden bağlı bir insan. Bunu her hareketinde, her sözünde, her davranışında okurken o kadar çok hissedebiliyorsunuz ki tamamıyla sevgisi davranışlarına yansıyan bir insan. İnancı uğruna yaptığı fedakarlıklar var mesela. Bu da onun kendi davasına ve inancına karşı duyduğu sevgisini ve bağlılığını gösteriyor, ispat ediyor. Çünkü davası uğruna malını, mülkünü feda etmek, kendi ihtiyaçlarını yok saymak, önce inancım, önce davam, önce ümmet diyebilmek hakikaten kolay değil. Ve bunlar da sevgisinin sözde değil eylemde olduğunu bize apaçık gösteriyor. Böylelikle hem insanlığa, hem tarihe, hem kalplerimize iz bırakan bir insan. Dostluğundan, yoldaşlığından hiç bahsetmiyorum bile. Onları zaten biliyorsunuz. Daha ayrıntılı okumak, onu daha ayrıntılı öğrenmek benim için çok faydalı oldu. Herkese de tavsiye ediyorum. Hayata iz bırakmak, insanlar üzerinde iz bırakmak için önce kendi kalbinizdeki izi hissedebilmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Önce içinizdeki o izi bulup sonra o hissettiklerinizi hal ve tavırlarınıza dönüştürmek, yaşar hale gelmek herhalde bu hayata bırakabileceğimiz en güzel iz olur. Bugün bizler de bu saydığımız isimler, zikrettiğimiz isimler gibi inançlarımızı ve değerlerimizi sevgiyle besleyerek çevremizde iz bırakabiliriz diye inanıyorum ve dua ediyorum. Sevgiyi eyleme dönüştüren her adım insanlık tarihine bırakılan kalıcı bir izdir diyerek sözlerimi sonlandırıyorum. Evet, bugünlük bölümümüz buraya kadardı. Bizi dinlediğiniz için, Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Derde Deva Podcast'ı YouTube, Spotify ve Apple Podcast üzerinden dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda Twitter ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.